Online toplantılarda hepimizin aklına takılan o iki büyük kabusu bir düşünelim. Birincisi, acaba bizi dinleyen var mı endişesi. İkincisi de karşımdaki beni gerçekten anlıyor mu sorusu. İşte şimdi bu iki devasa sorunu aynı anda çözen gerçekten akıllıca bir yaklaşıma göz atacağız. Hadi gelin başlayalım. Düşünsenize, ya çok önemli bir iş anlaşması yapıyorsunuz ya da hassas bir proje detayını konuşuyorsunuz. Görüntülü görüşmelerde aklımızın bir köşesinde hep o soru var, değil mi? Paylaştıklarımız gerçekten sadece bizimle mi kalıyor? Bu hepimizin ortak endişesi, ortak korkusu. Tamam, diyelim ki güvenliği bir şekilde sağladık. Peki ya iletişim ne olacak? Düşünün, dünyanın dört bir yanından harika beyinler bir araya geliyor ama en parlak fikirler bile o görünmez dil duvarını çarpıp kaybolup gidiyor. İşte asıl mesele bu. Peki ya size bu iki devasa sorunu tek bir hamlede çözmenin bir yolu olduğunu söylesem? Her şeyin başı sağlam bir temel, değil mi? İşte iletişimde de bu temelin adı güvenlik. Yani verilerinizin direksiyonunda tamamen sizin oturmanız. Gelin şimdi bu temeli nasıl inşa edebiliriz ona bakalım. Şimdi rakamlara baktığımızda durum aslında çok net. Kullandığımız o popüler küresel platformlar var ya, işte onlar da en hassas şirket verilerimiz dünyanın dört bir yanındaki sunucularda tabiri caizse cirit atıyor. Peki bu ne anlama geliyor? Türkiye'deki şirketler için bu durum Kişisel Verilerin Korunması Kanunu yani KVKK ile ciddi bir uyumsuzluk ve büyük yasal riskler demek. Ve bakın tablo ortada. Yabancı araçlara bir nevi bağımlı olan kurumsal kullanıcıların yarısından fazlası, tam olarak %58'i aktif bir şekilde verilerini Türkiye'de tutacak güvenli bir yerli alternatif arayışında. Bu artık görmezden gelinebilecek bir talep değil. Peki bu kadar büyük bir talebe bir cevap var mı? Kesinlikle var. İşte karşınızda. Tamamen Türkiye'nin ihtiyaçları ve o en yüksek güvenlik beklentileri düşünülerek sıfırdan tasarlanmış yerli bir çözüm.
Türk Meeting'in olayı işte tam olarak bu. Verileriniz Türkiye sınırları dışına çıkmıyor. Hem bizim yerel kanunumuz KVKK'ya hem de Avrupa'nın o katı veri koruma standardı GDPR'a %100 uyumlu. Ama durun, asıl bomba şimdi geliyor. İsterseniz tüm sistemi kendi kalenize, yani şirketinizin kendi sunucularına kurabiliyorsunuz. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu dijital dünyada verileriniz üzerinde mutlak ama mutlak bir kontrol sahibi olmak demek.
Peki pazardaki dev rakipler bu konuda ne yapıyor? Tabloya şöyle bir baktığımızda cevap çok net. Resmen yetersiz kalıyorlar. Küresel devlerin hiçbiri Türkiye'deki şirketler için hayati önem taşıyan KVKK uyumu ve yerel sunucu seçeneklerini bir arada sunamıyor. Turk Meeting ise bu iki kritik kutucuğu da evetle doldurmakla kalmıyor, bir de üstüne bunu piyasadaki en rekabetçi fiyatlardan biriyle yapıyor. Yani ne oluyor? Hem kaleniz güvende kalıyor hem de cebiniz.
Harika! Artık kalemiz sapasağlam. Verilerimiz güvende. İçimiz rahat. Ama bir sorun var. Bu güvenli odanın içinde farklı diller konuşuluyorsa ne olacak? Güvenlik sorununu çözdük evet ama şimdi sırada belki de çok daha temel bir sorun var. Anlaşabilmek.
Evet, şimdi hikayenin en heyecan verici kısmına, yani madalyonun diğer yüzüne geçiyoruz. Küresel işbirliğinin önündeki o en büyük, en sinir bozucu engeli, yani dil bariyerini nasıl yerle bir ettiğimize tanık olacaksınız.
Peki şu anki çözümlere bir bakalım. Ne var elimizde? Genellikle altyazılar. Ama dürüst olalım, bir şakayı, bir imayı ya da konuşmadaki o ince bir vurguyu altyazıyla ne kadar aktarabilirsiniz ki? Mümkün değil. Duygunun tamamı kayboluyor. Gerçek zamanlı sesli çeviriye gelince o da ya yok ya da inanılmaz sınırlı. Ve daha da önemlisi, bu çözümlerin hiçbiri görme engelli kullanıcıları hesaba katmıyor.
İşte tam bu devasa boşluğu doldurmak için sahneye yapay zeka çıkıyor, adı da OnlyTao. Ve vaadi çok net, dil engelini bir sorun olmaktan tamamen çıkarmak.
OnlyTao'nun yaptığı şey resmen bilim kurgu filmlerinden fırlamış gibi. Şöyle hayal edin, siz Türkçe konuşuyorsunuz, Japonya'daki iş ortağınız sizi anında Japonca duyuyor. Almanya'daki mühendis Almanca konuşuyor, siz onu anında Türkçe duyuyorsunuz. Hem de tam 18 dilde. Sanki odadaki herkes sihirli bir şekilde aynı dili konuşuyormuş gibi pürüzsüz.
Hadi şimdi o rekabet tablosuna bir de çeviri gözlüğüyle bakalım. İşte şimdi durum daha da çarpıcı hale geliyor. Pazarı domine eden devlerin hiçbiri gerçek zamanlı, çok dilli, sesli çeviri sunamıyor. OnlyTao ise bu devrimsel özelliği masaya koymakla kalmıyor, bunu yine akıl almaz bir fiyatla yapıyor. Bakın, bu sadece yeni bir ürün sunmak değil, bu oyunun kurallarını resmen baştan yazmak demek.
Peki şimdi bu iki güçlü parçayı birleştirdiğimizde ne oluyor? Çünkü şunu anlamak lazım. Turk Meeting ve OnlyTao aslında birbirinden bağımsız iki ürün değil. Onlar aynı madalyonun iki yüzü ve birlikte tek başlarına olduklarından çok daha büyük bir anlam ifade ediyorlar.
İşte karşınızda madalyonun iki yüzü. Bir tarafta Turk Meeting ile oluşturduğumuz o sarsılmaz, güvenli oda. Diğer tarafta ise OnlyLista ile o odaya yerleştirdiğimiz evrensel çevirmen. Yani biri iletişimin gerçekleşeceği alanı koruyor, diğeri ise o güvenli alandaki herkesin birbirini mükemmel bir şekilde anlamasını sağlıyor.
Bu büyük vizyonu üç basit adımda özetleyebiliriz. Birinci adım, alanı güvenceye al. Yani Turk Meeting ile o sağlam güvenli kaleyi inşa et. İkinci adım, anlaşmayı sağla. O kalenin içine OnlyTao'nun güçlü sesli çevirmeni yerleştir ki içerideki herkes anlaşabilsin. Ve üçüncü, en heyecan verici adım, her yere yayıl. Bu sihirli çeviri teknolojisini bir nevi anahtar gibi, yani API olarak sunarak sadece toplantı odalarının değil, aklınıza gelebilecek her uygulamanın, her web sitesinin bu dil engelini aşmasını sağla.
Peki konuştuğumuz bu pazar ne kadar büyük bir pazar? Rakam gerçekten akıl almaz. Küresel çevrim içi toplantı pazarının çok yakında ulaşacağı büyüklük tam 33 milyar dolar. Evet, yanlış duymadınız, 33 milyar dolar. Fırsatın boyutu işte bu kadar devasa.
Peki tüm bu teknoloji bizi gelecekte nereye götürüyor? Gelin şimdi hep birlikte konuşmanın geleceğine doğru kısa bir yolculuğa çıkalım.
Yol haritası hem çok net hem de bir o kadar iddialı. 2025'te Türk Meeting'de güvenli iletişimin temelleri atılıyor ve çeviri entegrasyonu başlıyor. Ama 2026 işte o yıl tam bir devrim yılı olacak. Onlytam küresel sahneye çıkıyor. Normal telefon görüşmelerimiz bile anlık çeviri yeteneği kazanıyor ve hatta sosyal medya canlı yayınlarında bile dil engeli tamamen ortadan kalkıyor. Düşünsenize.
İşte ulaşılmak istenen nihai gelecek tam da bu. Sadece konuştuğumuz değil, aynı zamanda anlaşıldığımızdan da %100 emin olduğumuz bir dünya. Ve tüm bunları yaparken en hassas, en özel konuşmalarımızın bile çelik bir kasada kilitli olduğunu bilmenin verdiği o iç rahatlığı, yani iletişimin hem güvenli hem de gerçekten sınırsız olduğu bir gelecek.
Ve tüm bunlar bizi o büyük son soruya getiriyor. Dünyanın dört bir yanındaki zihinlerin arasındaki dil engeli kalktığında işbirliği ve yenilik adına önümüzde hangi inanılmaz kapılar açılacak? Her sesin sadece duyulabildiği değil, aynı zamanda anlaşılabildiği bir dünyada kim bilir bugüne kadar hiç duyamadığımız hangi parlak fikirleri nihayet duyma şansımız olacak?